Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail Sarıkaya. Bu videoda Final Cut Pro X'te nasıl yeni bir proje oluştururuz ve video montajı yapmak için gerekli olan videoları Final Cut Pro X içerisinde nasıl aktarırız bunu göreceğiz. Sözü fazla uzatmıyorum, hemen videoya geçiyoruz. File menüsüne gelelim. File menüsünde diğer menülere de geçmeden önce bir library oluşturalım sizlere. Yani bir diğer programlara aşina olanlar için söylüyorum bunu. Bir proje oluşturalım. New menüsüne geliyoruz. Buradan library diyoruz. Yeni bir library oluşturmak için bu library'nin oluşturulacağı kısmı buradan seçiyoruz ve ismini seçiyoruz. Ben bu isme Final Cut Pro dersleri diyeceğim. Bu library'nin ismine ve Movies, filmler klasörünün altına bunu kaydetmesini isteyeceğim Final Cut Pro'dan. Gördüğünüz gibi sol üst köşeye geldi. Ancak herhangi bir medya almadığımız için şu anda mevcut bir videomuz yok. Final Cut Pro dersleri adında bir library oluşturduk ve sonrasında bu library oluşturduktan sonra burası bizim kütüphanemiz oluyor. Bu kütüphanenin içerisine videolarımızı ve projelerimizi alıyoruz. Final Cut Pro'nun proje mantığı birazcık diğer programlardan daha farklı. Daha çok film montajı yapanları aslına bakarsanız Apple düşünerek Final Cut Pro'yu oluşturmuş. Library kısmı bizim yapacağımız tüm filmlerin dosyalarının bulunduğu kısım aslında. Bu library'nin altında bir de event oluşturmamız gerekiyor. Bu event'a bir isim veriyoruz. Atıyorum Final Cut Pro dersleri 1 olarak ben bunu yazdım. Library seçeneği yine altına hemen bana soruyor. Hemen onun altında başlatmak istediğiniz bir time kodunuz varsa bunu buradan belirliyorsunuz. Biz sıfırdan başlayacağımız için 0. 4K mı, HD mi, 5K mı, 8K mı, hangi kalitede çalışacağınızı soruyor hemen bir diğer satırda size. Daha sonra 4K'nın diğer seçeneklerini de burada vermiş. Eğer bir frame seçmek isterseniz 60p'ye kadar <clears throat> destekliyor. Buradan onu da seçebilirsiniz. Benim default ayarlarım bunlar. 4K'da, 3840'a, 2160'da ve 25p'de videolarımı montajlıyorum ben. Alttan yine ses ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Bu kısma OK dedikten sonra burada bizim için bir hemen altında kendisi event oluşturuyor.
Daha sonra bunun içerisinde bir proje oluşturmamız gerekiyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Final Cut Pro dersleri 1 bizim asıl projemiz. Final Cut Pro derslerinin içerisindeki projeler ise bu projeden oluşturabileceğimiz diğer bölümler. Yani Final Cut Pro dersleri 1 event'ın içerisine alacağımız videoların tamamından yeni projeler oluşturabiliyoruz. Projemize bir isim verelim. Final Cut Pro dersleri birinci video dedim ben buna. Buraya örnek olarak şimdi bir video aktaralım içeriye. File menüsüne tıklıyorum. Daha sonra buradan Import seçeneğini seçiyorum. Medya'ya tıklayıp açılan pencerede Final Cut Pro'nun içerisine almam gereken videoların olduğu klasörü buluyorum. Ben daha önceden oluşturmuştum. Final Cut Pro X dersleri diye bir klasör belirlemiştim. Bu klasörün içindeki tüm videoları daha önce YouTube'da yayınladığım videolardan ve çektiğim videolardan iki tanesini aldım aslında buraya. Bunları da alırken buradan bazı seçenekler belirleyebiliyoruz. Biraz önce ayar kısmında varsayılanlarından bahsettiğimiz seçenekler aslında bunlar. Bu seçenekler ise şunlar. Copy to Library seçeneği içeri aktaracağınız video dosyalarını kütüphanenize kopyalamanızı sağlıyor. Final Cut Pro'ya aktaracağınız video dosyaları altındaki seçenekte bulunduğu yerden direkt aktarılıyor. Ancak Copy to Library'yi seçerseniz bulunduğu yerden Final Cut onları tekrar kendi kütüphanesine ayrıca kopyalıyor. Bence bu birazcık çok fazla yer kaplıyor. O yüzden ben genelde bulunduğu yerde videoları kullanmayı tercih ediyorum. Keywords kısmı ise sizin için eğer videoların dosyaları üzerinde, bilgisayarınızda videoların dosyaları üzerinde bir etiket varsa ya da bunları klasör klasör ayırmasını istiyorsanız bu keyword seçeneğinin altındaki diğer From Finders Tags ya da From Folders seçeneklerini işaretleyebilirsiniz. Ben videoları içeriye alırken vakit kaybettirdiği için bu seçenekleri çok fazla tercih etmiyorum. Analiz video kısmının hemen altında ise <clears throat> Balance Color seçeneği var. Balance Color seçeneği videoları içeri alırken videoların renklerini düzenleyip de alıyor. Find People seçeneği ise akıllı koleksiyonlar oluşturuyor sizin için. Şu kısmın hemen altında Find People'da videolarınızda bir kişi çektiyseniz hemen onu tek insan var diye adlandırıyor. Ya da işte grup çektiyseniz onu grup olarak adlandırıp sizin daha kolay montaj yapmanızı sağlıyor. Dediğim gibi bunların hepsi çok fazla vakit kaybettiriyor içeri alırken. Çok fazla render işlemleriyle, transcode işlemleriyle uğraşıyor Final Cut.
Ben o yüzden bunların çoğunu seçmiyorum. Bu transcode seçeneği ise hemen bir altındaki videolarınızı orijinal olarak mı direkt çektiğiniz kalitede mi editlemek istiyorsunuz? Burası yanlış anlaşılmasın. Videolarınızı tabii ki çektiğiniz kalitede editliyorsunuz ancak videolarınızı montaj programında çektiğiniz kalitede editlerseniz çok fazla RAM ve işlemci kullanacağı için programınız yavaş çalışabiliyor. O yüzden bu Optimize Media seçeneği, Create Optimized Media seçeneği direkt videolarınızı size olduğu gibi çektiğiniz kalitede gösteriyor ve bilgisayarınız birazcık daha düşük performansta çalışabiliyor. Ben o yüzden genelde Proxy Media seçeneğini seçip videolarımı birazcık daha bana montaj yaparken düşük çözünürlükte göstermesinde bir sakınca görmediğim için, daha hızlı çünkü video edit yapmak istediğim için Create Proxy Media seçeneğini kullanıyorum videoları içe alırken. Bunda bir sakınca yok. Sadece size montaj esnasında işinizi kolaylaştırmak için yapılmış bir şey bu. Optimized Media, bilgisayarınız çok güçlüyse Optimized Media seçeneğini de seçebilirsiniz. Bunda da dediğim gibi bir sakınca yok. Videolarınız zaten çıktı alırken, montajınız bittikten sonra çıktı alırken videolarınızı yine çektiğiniz kalitede 4K çektiyseniz 4K, HD çektiyseniz HD kalitesinde size kaliteli bir şekilde yine render ederek veriyor zaten Final Cut Pro. Yani kaydedeceğiniz videonun kalitesini değiştirmiyor buradaki seçeceğiniz seçenek. Sadece edit yapmanızı hızlandırıyor. Öyle söyleyeyim. Bu da hemen altındaki kodek kısmında proxy medyaların hangi kodekte içeri aktarılmasını ve frame'lerin işte ölçüsünü belirliyor. Analiz audio kısmı ise videolarınızda bir ses problemi varsa bunları düzeltiyor. Ya da mono ve stereo olarak videolarınızı farklı çektiyseniz eğer bunları ayrıştırmanızı sağlıyor. Boş kanallar varsa bunları silmenizi sağlıyor buradaki seçenekler. Ben buradan bu iki videoyu seçtim ve videoları import select diyerek içeriye aktarıyorum. Videolar gördüğünüz gibi geldi. Bir tanesi 14 Aralık'ta kaydedilmiş, bir tanesi 18 Aralık'ta kaydedilmiş şekilde buraya aktarıyor videoları. Bu videonun daha detaylı bir halini izlemek isterseniz açıklama kısmına bırakacağım ya da sağ üst köşeye bırakacağım linkten daha detaylı bir şekilde bu videonun uzun halini görebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.